Başkanım hararet yaptım galiba. Yeah.
Bugün burada toplanmamıza vesile olan ben Sakaryaspor Başkanıma ve Sakarya halkımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Başkanımızla birlikte, değerli başkanım, böyle bir çalışma içerisine girsek, daha önce başkanımızın bir dostluk mesajları vardı depremden önce. Ondan da bir cesaretle birlikte başkanımı aradım, sağ olsun. Hay hay seve seve. Birlikte biz bu işi yapalım. Bir nebze de olsa o bölgemizin insanına bir katkımız olsun, psikolojik olarak bir desteğimiz olsun anlayışla bir, birlikte, birlikte karar aldık. Ben tekrar başkanıma ve ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en önemli iki camiası. Ebedi dostu olan, rekabet olan ama zor günde de kol kola, omuz omuza bölgesi için, ülkesi için elinden geleni en iyi şekilde yapan ve yapmaya devam eden iki cami olarak şu an bir aradayız. İki camiaya düşen yirmi ikisindeki maçta tribünleri tıklım tıklım doldurup Türkiye'ye bir mesaj vermek. Evet, deprem zedelerimizin yalnız olmadığı, Sakarya ve Kocaeli ile beraber hep birlikte yanlarında olduğumuzun bir mesajı olarak buradan toplanacak kaynağın tamamının, evet tamamının deprem bölgesine gönderileceğini zaten daha önce ifade ettik. Burası iki kentiyle beraber Türkiye'nin en büyük sanayisi, evet üç milyonun üzerinde bir insan toplumunun olduğu bir bölgede yaşıyoruz. O yüzden buradan sizlerin aracılığıyla şehrimizde, şehirlerimizde yaşayan, başta bütün sanayici kuruluşlarımızdan, sendikalarımızdan, tüm siyasi partiler, il, ilçe başkanları, özellikle gençlik ve kadın kollarından özellikle olağanüstü bir destek bekliyoruz. Ve Kocaeli'de ve Sakarya'da yaşayan tüm hemşehrilerimizin, evet, o gün maçta doksan dakika boyunca bize yakışır bir şekilde maçı tamamlamamızı ve destek olmalarını özellikle arzu ediyoruz. Özellikle bazen teşekkürü de hak edene vermek lazım.
İki gün önce Trabzonspor'un bir yabancı maç vardı biliyorsunuz. Arkadaşlar, ben Trabzonspor'umuzun başkanı ve camiasını canı gönülden teşekkür ediyorum. Taraftarına canı gönülden teşekkür ediyorum. Türkiye güzel bir birliktelik verdiler. Evet, Fenerbahçelisiyle, Galatasaraylı'yla, Beşiktaş'ıyla, tüm futbol severleriyle birlikte önemli bir mesaj verdiler. Bugün birlik günü. Bugün tek yürek olma günü. O mesajı ondan da biz Sakarya ve Kocaelispor taraftarlarımızın da aynı ruh, aynı heyecanla, aynı duruşla doksan dakika tek yürek. Tek derdimiz deprem bölgesindeki insanlarımızın yaralarına derman olmak, onlara moral vermek adına o duruş ve şuuru göstermelerini özellikle rica ediyorum. İki şehir depremde doksan dokuzda en büyük acıya yaşayan bir toplumuz. O yüzden diyoruz ki Türkiye'de ilk biz başlatıyoruz. Neden? Onları en iyi biz anlıyoruz. Onların derdiyle en iyi dertleşecek iki toplum olarak biz iki camiayı görüyoruz.
Bizim burada olmamızı sağlayan Kocaelispor camiasına, Sayın Başkanıma, değerli yönetim kurulu üyelerine, Kocaelispor taraftarımıza, değerli basınımıza çok teşekkür ediyorum. İnanın burada olmaktan çok mutluyuz Sakaryaspor Kulübü ve camiası olarak. Yıllardır her zaman söylediğimiz bir şey var. Bizim yeşilimiz aynı, siyahımız aynı, yaşadığımız depremde acılarımız aynı. Arada kırk kilometre olan iki farklı şehir gibi gözüken ama ticaretleri ortak, kız alıp vermeleri, akrabalıkları ortak olan tek bir şehiriz. Çarşamba günü oynayacağımız maça biz bir futbol maçı olarak bakmıyoruz. Sağ olsun Engin Başkanım beni aradı. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Başkanım <clears throat> seve seve elimizden ne geliyorsa yaparız. Yeter ki oradaki insanlara ufak da bir faydamız olacaksa, bir nebze onları mutlu edebileceksek biz Sakaryaspor olarak bunu yapmaktan mutluluk duyarız diye söyledim. Sağ olsun böyle bir organizasyon yaptık. Bu Kocaelispor ve Sakaryaspor şehrinin en büyük sivil toplum örgütleri. Yani Kocaeli'de de aynı, bizim Sakarya'da da aynı. Şehrin tek toplandığı, tek ortak çimentosu sizde nasıl Kocaelispor'sa bizde de Sakaryaspor. Bu organizasyonu yapmak da şehrin en büyük S T K'ları olan biz kulüplere düşerdi. Biz bunu yaptık.
Bundan sonraki beklentimiz <clears throat> inşallah bir tane boş koltuk olmadan tüm Türkiye'ye alnımızın akıyla bu maçtan çıkacağız. Dostluk içinde, sevgi içinde, komşuluk ilişkileri içinde en ufak münferit bir olay olmadan dostluğun nasıl olduğunu, kardeşliğin nasıl olduğunu, yaraların nasıl sarılacağını tüm Türkiye'ye göstermek istiyoruz.
Yönetim Kurulu üyelerine, Kocaelispor Başkanımız Sayın Engin Koyun ve Yönetim Kurulu üyelerine, Kocaeli Taraftarlar Derneği Başkanımız ve Yönetim Kurulu